Allah aşkına gelişe bak. Sanırsın kasabanın sahibi.
Şşt, yerin kulağı vardır Zühtü.
Ay yerin kulağını.
Misafirimiz içeride mi hala?
Ee, içeride ama ben girmedim yani kadın diye.
Ey aferin, iyi yapmışsın.
Fakat çıksa iyi olur. Gelen müşterileri geri çevirmek istemiyorum çünkü.
Tamam oğlum, yani işte kaç paraysa veririz. Şuradan bir acı kahve söyle bakalım. Hamamcı. Saatler olsun.
Size de afiyet olsun.
Söyleyeyim mi? İçer misiniz bir kahve?
Ha, yok. Belki sonra.
<clears throat> Nasıldı banyo, iyi miydi?
Hem de nasıl bütün yorgunluğumu attım üzerimden.
Hı hı.
Ben giyineyim. Hemen çıkarız.
Acele etmeyin canım. Bütün gün birlikteyiz nasılsa.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla. Rahatsız ettim ama etraf çok toz olmuştu. Utandım, bir süpürge tutayım dedim.
Hı, iyi yapmışsın. Hadi bana da bir iş var. Çok sıkıldım oturmaktan.
Aa yok, başka bir şey yapmayacağım. Birazdan okula gideceğim. Arada kermestir falan yardım ediyorum.
Ha süper. E ben de gelebilir miyim?
E tabii çok güzel olur. Ee, burayı bitireyim ben, üstümü değiştireyim çıkalım.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayırdır, ağzın kulaklarına varıyor.
Büyük geçmiş olsun Zeynep abla. Nasılsın?
Nasıl olayım Selvi? Elimde telefon, öyle haber bekliyorum. Değişen bir şey yok. Hadi ben çıkıp hazırlanayım. Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Süslenmiş, nereye gidiyorsun böyle?
Namık'la buluşacağız.
Baban duyarsa öldürür seni Selvi. Nizamoğlu çiftliğine gidiyorum deme bana sakın.
Ya yok. Namık ne yapıp edip gelecek. Yalnız ben abime sen de olacağımı söyledim. Beni iki saat idare ediversen. Ha, ne olur.
Dikkatli olun ama Selvi, tamam mı?
Tamam tamam. Görüşürüz. Bye bye.
Babana selam söyle. Güle güle, güle güle.
Ah, saatler olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın hamamcı.
Oo. Hanımefendi, madem misafirsiniz, size kasabamızın gazetesini ikram etmek isterim. Buyurun.
Aa, teşekkür ederim. Siz mi basıyorsunuz?
Elimizden geldiğince.
Ne güzel, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kendilerine eğiliyorlar işte.
Sağ olasın.
Selamlar.
Selamlar Sitare Hanım.
<laughs> Allah Allah. Sitare Hanım mı olduk? Arkadaş kimdir?
Jennifer hanımefendi arkeolog. Ee, kasabamıza kazı yapmaya geldi.
Merhaba.
Benden demesi. Çok kazımayın da <laughs> altındaki pislik çıkmasın. Akşama geliyorsun değil mi?
Misafirim var. Gördün değil mi?
Hı. Görüyorum. Görüyorum.